Bahar yeni değdi saçlarıma. Kara sevda diyorsun adına. Gökyüzünden binlerce yıldız koparıp koymak isterdim avuçlarına. Ne bugüne ne yarına. Akşamki verdiğin karara vazcayıyorsun sabaha. Binlerce çiçeğin arkasında senin adın saklı olsa da çıkmaz bir sokak var karşımda. Ne kadar güçlü, ne kadar dik olsam da sevginin karşısında boğuluyorum gözyaşlarına. Hayat kavgasının ortasında, ikiye bölünmüş bir roman sayfasında, eşsiz olan gülü koklayamasan da yüreğinin sürüklediği yerdesin inan. Korkma, sahip çık sevgine. İzin ver sol yanından akan sele. Acılar olgunlaştırır insanı. Sonu hüsranla bitse de. Sonu hüsranla bitse de.